Selamlar, hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Gusion'la M M R kasma serimize devam ediyoruz. Pek M M R kasıyoruz denemez ama yani kasıyor gibiyiz ya da kasmıyoruz. Yani kafama göre takılıyorum açıkçası. <clears throat> Ee, Türkiye'nin dokuz zaten biliyordunuz. Türkiye ve Fransa on yedi falan falan, bir tane daha Fransa var zaten. Evet, şimdi nereden? Red'den başlayacağız. Şimdi kanka benim şu joystick'im çok sert ya. Ekranı temizlemem lazımdı. Temizlemeyi unuttum yine. Bir değişik oldum diyebilirim açıkçası. Haydi hayırlısı bakalım. Ekran şeyim bayağı kötü diyebilirim. Ee, hemen şununla başladık. Tek girdim. Tabii ki yine sola girdim. Hiç kimsemiz yok bizim bildiğiniz üzere. Ee, bu arada şöyle videonun başında şöyle abone olup like atarsanız, bir de hype puanı verirseniz keşfete düşmesi için çok minnettar kalırım. Çok zor bir şey değil. Hani iki bin abone olunca hatta sizlere çekiliş yapacağım. Bakın bunu da bilin yani diye söylüyorum. Lütfen azıcık emeğe saygı. Nesin sen? Amaç? Öyle oynamak delilik olur. Çık kanka, çık çık çık, zorlama. Öyle oynamak sıkıntı olurdu. Düşme oğlum, düşeceksin. Ha, dikkat et. Smite'imi attırdı bana. İyi ki attım bence. Onu almam iyi oldu. Hatta şu üstten büyük ihtimalle dört olacağım. Tam dört olamasam da bir iki saniye sonra dört olacağım bunu kestikten sonra. Bir takasa girmişler. Şey biraz şey çıkmış. Ya kardeş bir sal Allah aşkına, bir salın beni ya. Kimse görmüyor ki beni. Öldüm ya. Of, iyi güzel. Onu düşürdüm, güzel oldu da. Çok baskıladılar beni ya. Kes onu. Ah be. Adamı destekle. Bakma öyle aval aval. Evet, bizimki ne yedi? Ben şimdi üç seviye. Hazır üç seviyeyken onu yemem lazım. Grok onu zorladı. Güzel. Oynadın mı kuleye? Oynamadın. Yengeçte misin? Ben tutmayacağı zaman olur diyebiliriz. dört seviye oldu mu? Oldu. Şimdi ultimenin dönmesini bekleyeceğim ekstra olarak. E, ultime bir on beş saniye var. Onlara dikkat et kanka. Joystick çok kötü abi. Nasıl gösteremem ama joystick berbat şu an. Zor hareket ettiriyorum. Aldım. <laughs> Çok iyiydi. Go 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 go.
Çok iyi. Zaten dört seviye olan hiçbir türlü destek atamayacak. Ben şimdi buradan hemen intikam almaya gidiyorum. Görüyorsun. Seni kestim ama o intikam intikam değil dayı. Asıl intikam olayı şimdi başlıyor işte. Güzel. Şimdi mavime döneceğim. Mavime döndükten sonra red'e gitmeyeceğim. Komple baskıyla oynayacağım. Zaten şu an bayağı iyiyim. Dakikada üç e, hızlı bir oyun çıkarmaya çalışacağım ekstra olarak. Ve arkadaşlar joystick'te elim kaymıyor. Bayağı bir sıkıntı diyebilirim. Yani zor hareket ettiriyorum. En azından bıçakları hareket ettirebiliyorum ki güzelce öyle kesiyorum yani. Şah burada. O infosunu verdi zaten bana. Çık kanka oradan sen. Sana büyük ihtimalle gelecekler çünkü. Şurada bir tür bekleyeceğim. Grok gelirse Grok keseceğim direkt. Hiç tankmak dinleyemem, keserim. Gel abi. Bekliyor büyük ihtimalle orada. Aynen tahmin. İyi doğru. Uf güzel ulti. Aa, kötü oldu kötü oldu. Q'yu tutturduk ama oynayamadık. Çık abi çık çık çık. Sıkıntı yok. Ultim dönecek. Uf. Ah be ah be. Keserim dedim keserim. Delay giriyor arkadaşlar ya. Of, kırk M S'le oynuyorum ya. Delay biraz da girmesi var. Çok rahat oynayacağım ya. Bizim iki, iki kere düştü. Yani bir kere de şey de yapsam. Şu kutsal kristali alayım da. Daha rahat oynayacağım zaten. En azından kaplumbağa hep Flor'un desteğiyle yine oynadık baktığın zaman. Geliyorum direkt, hiç redeme de girmeyeceğim. Tamam. Fight yoksa devam etmeye gerek yok. Mavimi alacağım. Baba Yuzong sıkıntı ya. Alfa ne yapıyor bizim? sıfır bir oynuyor. Kanka görsene şunu. Bir görüş var oradan. Görüş vermen yeterli. Aynen giriyorlar. Yok girmiyorlar. Şimdi Eko. Ja buradan gelir mi? Gelmez. Geliyor. Takasa takas oldu bir de ama skor çıkmadı. Bizim Vex oynayacaktı ama vazgeçti. Büyük ihtimalle buraya geliyor eleman. Şimdi benim ultim ultim dönecek zaten. O yüzden bir sıkıntı yok benim için. Çok iyi. Da bizde iki kişi yediler. Ekstra kaplumbağayı da aldılar. O da iyi. O da iyiymiş. Şimdi midi görsenize kanka.
Bu kule vermek yok. Da midi görün abicim. Mid önemli mid. Mid düşerse biz nanay oluruz ona göre yani. Mid'in bayağı canı gitmiş ya. Yediler şeyi Hanabi'yi. Hanabi çöp. Bunu anlamış olduk zaten. Ne koruyabiliyor ki ne hiçbir şey yapamıyor. Tamam o, o pozisyonda koruyamaz ama ben genel olarak bahsettim yani. Önceki fightlardan bahsettim. Genel olarak çöp. E, Alfa zaten ne yaptığını bilmiyor. Oynuyor gibi ama oynamıyor aynı zamanda. Öyle değişik bir ortam bakalım. O güzel. Ona da varız, ona da varız. Smite atmayacağım. Smite bana çok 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 işime lazım olacak o yüzden. Çok iyi. Ultisi vardır basar diye bekliyorum ama hiç ulti multi basmadı eleman. O kuleyi vermeyeceğim. Bizim hani bir tur daha düştü. Helal olsun, adam düştükçe düşüyor. <clears throat> Seri haline getirdiği için bunu artık bir şey diyemiyorum. Gökkıran Reis de çıkmış. O kule gitti. O kule artık yapacak bir şeyim yok. Ultim dönecek. Granger'ı bir turda ben düşürsem daha da güzel olacak gibi. Yok abi ya. O ulti attıktan sonra sersem yiyorsun ya. Zaten üç K yani. Bütün hasarı vurdu eleman. Abi bir kişiyi daha düşürseniz güzel olurdu be. Hanabi çok kötü abi. Hanabi aşırı kötü ya. Bunlar da gök kıran itim bitmiyor ya. Canları sıkılıyor, gök kıran çıkıyorlar anasını satayım ya. Herkes gök kıran çıkıyor arkadaşlar. Yani bak gök kıran çıkan bir adamın oyun bilgisi yoktur bana göre. Ciddi söylüyorum bunu. Yani gök kıran olmadığı zaman ne çıkıyordunuz? Merak ediyorum. Ha, yorumlarda bunu sorun. Gök kıran olmadığı zaman ne çıkıyordunuz? Yani demek ki oynayamıyordunuz. Şimdi gök kıran çıkıyorsunuz. Yük biriktiriyorsunuz. Bir adam bir kill çalıp oyun oynadığınızı falan zannediyor. Oyun oynamıyorsunuz aslında baktığınız zaman. Ben gerçek gerçek konuşurum. Şu kristale bir çıksak da bir rahat etsem ya. Adam mesela inatla şurayı korumuyor. Mesela neden korumuyorsun? Yok yani illa ben ben şey yapacağım, ben gideceğim. Şimdi büyük ihtimalle buraya gelir mi? Gelmez.
İyi gelmiyorsa hemen buraya iteceğim çünkü. Şimdi gelirler ama. Bizi düşürdüler ya. Job alalım hemen. Ee, ben gara gara bekliyorum, bu geliyor ya. Ben istemiyorum ki onu. Hadi oğlum bir hata yap da gel be. Hadi oğlum. Ama Faramis denen bir illet var şimdi. O da onu nasıl kestireceğiz ki? Safıştır bastı ya lan. O kadar mı değil? O kadar mı korku saldık be? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Hmm. Bu uzak durdu adamlardan ya. Yok mu daha fazla? Dur geliyorum oraya. Ne düşürsek kârdır. Tek yedi direkt zaten. Aç abi kule aç bak. Aç kule. Aç kuleyi. Ha reis orada. Tamam sıkıntı yok. Gir gir devam et devam et devam et devam et. Ya senin Allah belanı vermeye ya. Ya alamadım ya. Öf öf. Ya tam smite attığım zaman bütün baskı bana geliyor. Ulti multi bana geliyor. Kafayı yiyeceğim ya. Alttan Vexen'e gene sersemletiyor da bir iş yapabiliyoruz. Onun haricinde zor yani baktığın zaman. Oğlum sen ne yapıyorsun? Alma lan. Lan alma. Ya Allah şunu ya ne diyeyim arkadaşlar. Şuna baksanıza ya. Ya bu tam dayaklık değil mi ya? Tam dayaklık değil ya. Ya dayaklığına dayaklı artık. Yeter de yani. Abarttınız da ya. Tamam Jopoti çıktım. Biraz daha kafam rahat şu an diyebilirim. Sadece adaletim kaldı. Şu an farmım gayet iyi zaten. Patlama. Şu Vexen'in patlama olayı çok iyi ya. Ulti bastı eleman.
Klasik hani bir yani klasik. Ne diyelim ki? Klasik hani harbiden. Bir de mavi alıyor ya. Lan oğlum neyine güvenerek alıyor? Hala anlamıyorum ya. Ne değişik insanlar var. Allah'ım ya Rabbim kafaya yersin. Evet biraz havalı olsun diye öyle bir şey yaptık ama keşke yapmasaymışız. Var mısın? Burada mısın? Neredesin? Şuralara girmeye de korkuyorum. O Athena çıkıyor bizimki galiba. Öyle gözüküyor. Ne haber? Hala da mavi alıyor inatlı. Yani inat etmiş yani. Adam inat etmiş ya. O değil de Jav yok ortada ya. Jav beni çok korkutuyor nedense. Allah Allah. Neredesin Jav? Merak ediyorum kanka. Adam mavi alıyor, red'i bana salıyor. Vay canına. Yani hiç ikisini de almaması lazım ama. Üf. Çok iyi. Ama Floryn diye bir bir şey var yani. Onu da düşünerek oynasak daha güzel olurdu. Mantık açısından. Evet, Yu Zhong devreye giriyor diyebiliriz de. Onu şimdi hiç umursayamam. Ölse de yaşasa da. Ölmedi zaten de. Şu an amacım kule itmek olacak. Ay. Güzel. Abi Lord ya. Direkt Lord. Go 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 Lord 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 Lord. Hadi Lord'a gir, Lord'a gir, Lord'a gir. Gir Lord'a, ben geliyorum, gir. O düşer zaten, hiçbir şey yapamaz tek başına. Hulk mu ne alalı bu? Ölmüyor mu ölmüyor falan. Tamam güzel. Bir de şu midi yıktık mı daha da güzel olacak zaten de. <clears throat> Neyse. Bakalım var mı kimse? Yok. Uyuyacak ama abi ne aldım gördüm seni. Hadi geç. Buradan geçseydin ya. Niye buradan geçmiyorsun? Birden biri satacak dayı. Hadi birinden biri buradan gelecek hissediyorum. Yok mu lan, hepimiz buradayız, gelin işte. <clears throat> Şaka yapıyorsun. <clears throat> Oğlum bana ne oldu? Ölüyorum galiba. Oğlum bunu ben kesemem lan. Bu beni mahveder.
Düştü. Onlar düşüreceğini biliyorum o yüzden. Çok da umurumda değil de. Kanka sen ultini basmış mıydın? Bu adam inatla oraya tutacak ya. Devam abi, devam devam. Yıkın abi. O Jav, Jav'ı tutmak lazım. Ki nerede bu Jav? Tek başıma da korkuyorum. Tam orada. En azından ben şu mavimi alayım. En azından buff'ları falan almıyor ya. Hani rahat dolaşıyor. Ama yok. Mesela ben korkuyorum, gidemem. Ya parlak ya da Athena atıyor, ikisinden birisi. Evet, neye güvenerek o şeyi attı acaba? Hadi yine iyisin, düşünmedim seni. üç üç şakası mı oldu? Ben okeyim. Evet. Gördü bizi ya. <clears throat> Ya tehlike baba. Athena çıkmış, bir de Midas patlatıyor üzerine. Oha mübarek. Yuh, daha yok mu? Şuraları itelim de. Bakalım bana oynar mı? Kaçacağım biliyorum, o yüzden rahat takılabiliyorum da. Kaçamazmışım arkadaşlar. Anne. <laughs> Biliyorum buraya koşarak geldin, o kadar iyi biliyorum ki. Anlatamam yani. Evet şimdi e, base'e gideyim. Bizimkiler zaten her türlü oynar diye düşünüyorum. Lord var. Lord'u bu, bu sefer almamız lazım yine. Ki maçı kazanalım. Ki minyon tutun, böyle boş boş gezmeyin birader. İşte bu kötü oldu biliyor musun kanka? Güzel. üçe üç Lord alıyorlar değil mi? Bana öyle geldi sanki. Geldim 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 geldim. Onu kestin sen. Tamam güzel, benim ulti tutmadı o yüzden. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Sonra öyle işte yani. Sen orada bekliyorsun. <laughs> Sen ultini açtın biliyorsun değil mi? Ya bil yani, o yüzden sordum. Gir gir gir. Gir. Gir abi gir, kimse yok. Herkes çıkarmış zaten. Gir artık yani, oyna, ben ne yapayım? Allah aşkına ben ne yapayım? Bir zahmet oynayın artık birader. Havada gidecek haberi yok. Ulti formunu bozsa, taşlaştı bassa falan aslında iş yapar. Beni orada kesebilirdi mesela baktığın zaman. Ama eleman garip bir eleman olduğu için aslında. Garip yani. Javcik. Daha yok mu? Parlak da çık. Bir tane de kainat oraya. Oh tertemiz kardeşim. Şimdi ya Jav şuraya yetecek. Başka yere yetemez. Altı yetemez. Şarjım da az kaldı artık. Sikindi değil. Jav şurada pusuyor büyük ihtimalle gibi geldi bana. Şöyle bir deneme yok. Pusuyormuş. Güzel bir ulti bekleniyor. <clears throat> Sesim gitti oğlum. Ki bitti oyun bence bana bakarsan. Hatta şu midde açtık mı oyun komple bitiyor. Allah aşkına biz A D C kalsaydık var ya, biz nanaydık ha baktığın zaman. Harbi söylüyorum. Bizler A D C kalsaydık bizim mahvetmişti yani. Güzel. O değil, Jav hala nerede? <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. <laughs> Çok iyiydi. Ya bir manyak atacaktım ben, bana manyak attırmadın ya. Sana yazıklar olsun kanka. Ha bitti ya. Allah zorlamana gerek yok yani. Keşke kızını bilsen ama olmadı işte. Neyse. Aa, yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Bakın size bilgi vereceğim. Daha yemek bile yemedim, öyle video çekiyorum diyebilirim yani. <clears throat> Bir zahmet M V P ben olayım. Kaç? altmış beş verdi. Lan bir yetmiş seksen vermeni beklerdim be. Neyse.
Oo, adam global almış. Oynamasından belliydi aslında ya. Ama takımı kötüydü cidden yani. Öyle baksana yüz on dörde on oynamıştı yani. Çok kötü. Öyle ne kadar hasar vurmuş? yüzde otuz yedi hasar. Oha. kırka yakın vurmuşuz lan. seksen üç katalım. Kule hasarı yirmi üç. Ama Vex var ya Vex. Vex babaydı. Ama Floryn de bize hep canlandırdı. Floryn olmasa da mesela ölmüştük. Adamların kesme potansiyeli çok yüksekti zaten. Neyse. Adios. Bye bye.